Evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bu, bu çiğ köfte, çiğ köfteleri çok farklı yapıyor.
Ee?
Onun için geldim ben buraya.
Tamam, yürü bakalım nasıl yapıyormuş görelim.
Bir dakika ben görelim bakalım nasıl yapıyormuş arkadaşlar.
Ha, yürü bakalım. Ha.
Bana şey isteme.
Sen de sıraya geç anneciğim.
Ben de
Nasıl?
tamam.
Sen dur şimdi. Limon sever misin?
Sıraya geç.
Çocuk abla limon istiyor musun sen?
Aslı.
Bak şöyle yeter.
Anneciğim sen geriden sıraya girmelisin.
Aha. Yeşili de bırakayım mı?
Buradan olmaz.
Nar yok. Poşeti açabilir misin çocuk abla?
En sona gitmen gerekiyor.
Aha. Bırak lütfen. Aç çocuk abla.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar küçük enişte, sağ olasın. Hocam yeter mi? Bak buraya. Nar ekşisi atabilir miyim? Bak buraya, takip et beni. Aha. Bu Arap kızın. Arap doktorun. Arap doktor. Evet. Arap doktor. Alın. Bırak lütfen. Aç şunu. Aa, çok naziksin. Evet. Şöyle. Acısız. Nar ekşisi. Bak buraya, takip et beni. Bu Nazike ablanın. Nazike abla bak buraya, takip et beni. Önüne bak. Et, aha. Nazike abla yeter mi bu? Aha. Evet. Poşeti aç. Nazike abla sağ ol. Çok naziksin. Güle güle Nazike abla. Sağ ol. Çok güle güle sağ ol. Acısız nar ekşi ve limon. Bak buraya. Takip et beni. Bu bir. Bu iki. Bak şuraya, takip et beni sana zahmet. Bu senin bir. Nar ekşisi. Dur dediğin anda duracağım, önüne bak. Aha. Limon ister misin çocuk abla? Bak, aha. Poşeti açabilir misin lütfen? Eline sağlık. Bir, iki, bırak. Al şunu şöyle, eline sağlık. Tamam. Evet. Şöyle ablacığım. Acısız. Kaç tanesini gördüm böyle yapıldı. Abla getir o dürümü sen bana. Abla getir sen elindeki o poşeti. Şöyle açar mısın abla? Yere bırak. Şöyle yere bırak. Aç şu elindeki poşeti sen. Eline sağlık hadi. Evet şöyle abla şimdi sen bana.
Ne oldu?
Beni takip et bak şimdi. Abi sen oradan çıkar mısın biraz? Evet. Çekil abla sen arkamdan çekil de hala geliyorsun. Ayağımın altına.
Arkası aşağı doğru.
Sen çık buradan.
Bir saniye.
Tamam.
Hadi sizi de çok seviyorum. Hadi sizi de çok seviyorum. Hadi bakalım. Abi sağ ol, çok yolunuz açık olsun. Çok Kendine iyi bak Ali abi. Sağ ol, güle güle baba gel. Başkomiserim gel bu tarafa. Abi yaklaşın yaklaşın yaklaşın. Gel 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 gel.
Aslı ilerle ilerle.
Hoş geldin. Gördün mü bak bu benim arkadaşım biliyor musun? Evet beraber askere gideceğiz. Evet. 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 Evet baba. Bir tane acısız. İki tane dürüm, bir acılı bir acısız. Bak acısından nar ekşisi atabilir miyim başkomiserim? Bak buraya takip et, bu acısız olan bak buraya. Dur dediğin anda duracağım, önüne bak. Yeşillik bırakayım mı? Limon sıkabilir miyim başkomiserim? Bak buraya. Bu senin aha. Kağıdı kır oradan, arkandan bir tane poşet alır mısın? Arkandan bir tane poşet alır mısın lütfen? Evet. Bunları acı atayım mı ötekine?
Dürüm alacağız bir de ayran.
Beni takip et. Dur dediğin anda duracağım. Bak buraya.
İki dürüm, iki ayran.
Bak buraya. Dur dediğin anda duracağım. Önüne bak. Bak bak bak. Aha tamam. Limon sıkabilir miyim acaba? Aha bak buraya. Önüne bak ha şöyle. Aha. Poşeti açar mısın oradan? Hemen bir poşet açar mısın başkomiserim? Bir poşet açar mısın başkomiserim? Bir poşet açar mısın? Bir poşet açar mısın? Çabuk ol lütfen. Yardım edin abi, yardım edin. Yardım edin hadi. Sen de yardım et amca. Hadi oğlum ya. Harikasın var ya tamam. Allah razı olsun sağ olasın. Evet söyle bana şimdi. Acı nasıl olsun? Normal beni takip et altına al bak buraya.
Çok komik.
Limon sıkabilir miyim acaba? Bak şöyle aha. Bak şuraya takip et beni bak buraya. Yeter mi?
Çok komik.
Bak şuraya yeter mi bu?
<laughs> Bence de Aslı Zühre.
Aha. Kağıdı kır alttan bırakma üstüne başına dökülmesin. Kağıdı kır. Alt gel yanıma bu tarafa. Aha tamam harika. Evet söyle bana şimdi. Acı nar ekşi full aksesuar seninki. Anlaşıldı tamam başkomiserim bak buraya.
Aslı Zühre yürü sırana geç. Oraya geç.
Bu senin acı. Bak şuraya nar ekşisi, mazot, isot. Aha tamam. Limon sıkabilir miyim başkomiserim? Bak şuraya. Yeter mi bu? Sen işin bitti mi orada? Sen bak beni git arkadaşların yanına git. En iyisini arkadaşların yanına git. Hadi. Bu senin bu senin. Acı, limon ve nar ekşisi. İşte bu ya. Al şunu babacığım. Acı, limon ve nar ekşisi. Bak buraya takip et beni. Bak şuraya takip et beni. Bak buraya, bak buraya, bak buraya takip et. Aha. Sen dur diyeceksin baba Allah razı olsun. Al. Bir. Al şunu. İki. Gel şunu. O, bravo harikasın. İşte bu ya. Abla.
Aslı Zühre geç oraya şimdi.
Normal acı yoksa bir tane dürüm. Doğru mu? Bak buraya takip et beni. Yeşilliğe bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım. Aha. Limon sıkabilir miyim savcı hanım? Bak şöyle yeter mi? Aynen önüne bak. Al şöyle aha.
Ana.
Poşeti açar mısın lütfen? Hadi gel ama lütfen. Ha. Eline sağlık. Şöyle. Acı limon nar ekşisi. Bak beni takip et git genişte. Takip et beni. Bu senin bir.
Tamam o çocuk var.
Bak şuraya iki. Önüne bak. Bak buraya yeter mi?
Yol kapandı.
Geç tatlım.
Bak şuraya dur dediğin anda duracağım. Bak şöyle önüne bak. Yeter mi bu? Atayım mı? Tabii takip bak buraya dur dediğin anda duracağım bak aha. Sana bir şey söylesem olur mu? Şunu kırık tutacaksın. Üstüne başına dökülmesin diye sakın poşetten dışarıya çıkarma. Evet.
Poşetini hazırla Aslı Zühre.
Hadi gel.
Koş koş koş.
Acısı dürüm.
Yani çocuğa mı yaptıracaksın? Yani o kadar kafan çalışıyor yani değil mi?
Onun için geldik. Onun için geldik.
Ya onun için geldiysem ne yapayım ya şimdi? Hoş geldin, nasılsın? Senin için var ya, adın ne senin? Aslı Nur'a.
Arkadaşlar Aslı Zühre geldi. O bizim arkadaşımız, tamam mı? Böyle yapın lütfen. Yaptın mı? Yap lütfen. Evet. Aha.
Sen de selamı al Aslı Zühre.
Aslı Zühre'cim.
Bak sana selam durdular.
Zühre'cim sen de. Pideyi, köfteyi seviyorsun duyduğuma göre.
Sen de selam dur.
Doğru mu?
Amca seninle konuşuyor. Çiğ köfte seviyor musun?
Hı. Sağ ol Aslı Zühre'cim. Teşekkür ediyorum sana bir sürü, tamam mı? Aslı Zühre'cim, sana ben bir köfte vereceğim. Yer misin böyle bir tadına bak. Eğer gerekirse biraz acı atarım. Eğer gerekmezse acısız veririm, tamam mı? Acısız olsun değil mi? Evet, evet. Sen karışma bize. Aslı Zühre'nin babası. Eğer bize karışırsan yatarım burada ağlarım. Tamam. Tamam hadi.
Ay Ali Usta.
Şimdi bir parça yeşillik al. Sen de al bir tane Aslı Zühre'cim. Bir tane de anneye ver. Ver bunu bana. Aferin sana. Bir tane daha al. Aferin sana. Sen de al lütfen.
Teşekkürler.
Aferin sana. Sen de al lütfen. Aferin sana.
Meryem Hanım. Meryem.
Bekle, amca sana ikram ediyor. Al.
Meryem güzel mi? Beğendin mi? <laughs>
Evet. Aslı Zühre bu tarafa gelebilir misin lütfen? Aferin sana. Sen mi anneyi babayı buraya getirdin? Köfte yesinler diye, öyle mi? Seviyor musun köfteyi?
Fatma kızım sen istiyor musun?
Bak bunu kardeşine verelim istersen. O ağlamasın şimdi. Seni gördü mü diyecek ki bu yiyor, niye bana vermediler? İlk önce ona verelim değil mi? Evet, bu Aslı Zühre'nin kardeşine.
Ali Usta kolay gelsin.
Sağ olasın. Baba, anne annem ne dedi biliyor musun? Gel gel buraya gel. Tamam baba tamam. Al. Al şunu anne. Bunu kardeşine ver. Hadi bakalım.
Meryem al.
Hoppa.
Bak bundan tut, kağıt tut.
Formun yerinde maşallah.
Gel.
Hoppa.
Şöyle bir tadına bak. Eğer gerekirse biraz daha acı atacağım. Sen al şunu. Ha.
Teşekkürler.
Al şunu sen.
Meryem bak. Amca sana ham mama verdi.
Gel bu tarafa. Gel gel bu tarafa diyorum sana. Sen teşekkürden bahsediyorsun.
Yiyecek mi? Heh, ye annem.
Al şunu ablacığım sen. Ya ver şu adamın paketini ya. Ver şunu kız. O senin o, bırak.
Baba Ali, Baba Ali.
Gel. Lan davetiye mi bekliyorsun? İster ye ister yeme. Ne diyeyim sana yani? Adama bak ya. Daha bekleyecek de anneannesi gelecek de yok babaannesi gelecek de.
Anne bir şey olmaz. O çiğ köfteyi çöpe at.
Oraya bak.
Ben sana çok büyük bir yarısını vereyim.
Güzel mi? Beğendin mi? Ali Usta'ya teşekkür edersin o zaman anneciğim.
Hülya. Benim yavruya benziyorsun. Görmedin mi?
Tamam tatlım, şimdi alacağız suyu, tamam mı?
Bak benzemiyor mu?
Birazdan ayran iç.
Değil mi? Benzemiyorlar mı? Ne demek belki lan?
İlacı nasıl? Ona hak karar verecek. Böyle iyi dersin, nasıl olduğunu sorarsın. Acı istemiyorsun.
Aldı mı? Herkes aldı mı? Hadi bak, evet.
Hocam ala ben unuttu, ala ben unuttu bak.
Seni unuttum değil mi? Sen al şunu bak, hadi.
Sağ ol abicim.
Evet. Gel şunu. Nasıl, güzel mi acısı? Arkadaşlar, Zühre'ye bir alkış yapalım mı arkadaşlar? Bravo.
Oo!
Sana şiir okumak istiyorum. yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslendi dört bir yan. Bugün yirmi üç Nisan.
Alkış, bravo Ali Usta.
Evet, bu Zühre'nin. Zühre'cim bu senin. Yeşillik sever misin? Yeşillik, aha, aferin sana. Nar ekşisi seviyorsun zaten. Bak bu çok güzel tatlandırıyor. Limonlardan sever misin Zühre'cim? Limon. Aha, aferin sana be. Maşallah, gördünüz mü?
Hadi bakalım. Neredesin?
Aslı Zühreciğim bay bay, görüşürüz.
Sen de hayırlı işler de amca. İyi hadi plan istersen kapıda girişte buluşalım. Onu ver bana, sen bunu tut.